Bana verilen ödevi yapacağım ve anlatacağım. Aslında yaptım, anlatacağım. Şimdi ben bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi Burak Gül, Bursa Teknik Üniversitesi'nde okuyorum ve ayrık yapılar dersinde verilen ödevi anlatacağım. Benim konum infix notasyonu. Infix notasyonu nedir? Infix notasyonu bir ifadeyi operatörlerin ve operandların arasında gö- gösterilen standart notasyon şeklidir. Şimdi biz matematiksel biz bir ifadeyi üç şekilde gösterebiliriz. Bir prefix. Prefix on ile beşi topladın demek. Bu on beş. Infix bu şekilde de yazabilirim. Bu da on beştir. Veya postfix olarak da yazabilirim. Bu da on beştir. üç şekil vardır. Biz en çok okullarda bunu görürüz. Çünkü bu daha mantıklıdır. Yazımı kolaydır. İnsan diline yatkındır. Ama bilgisayar için böyle diyemeyiz. Şimdi parantezlere dikkat etmek gerekiyor. Bunu bir dahaki birkaç slide sonra göstereceğim. Şimdi bilgisayar bunları nasıl hesaplıyor? Yani bu aslında şöyle. Infix'i bilgisayar prefiks'e çevirir ve bu şekilde işlem yapar. Bilgisayar prefix'ten anlar. Biz de infix'ten anlar, anlarız diyebiliriz. Bunu yapacağım. Bunu söyledik. Infix notasyonu kullanırken işlemlerin önceliğine dikkat etmek gerekir. Yani bunu ilkokuldan beri biliyoruz. iki çarpı dört artı iki dersek mesela bunun sonucu on iki midir yoksa on mudur? Yani soldan başladık. İşlem önceliği. Bu bildiğimiz şeyler. Şurada şunu söylüyor. Infix notasyonu kullanılırken işlemlerin önceliğine dikkat etmek gerekir. Bu da prefix ve post, postfix notasyonlarına göre biraz daha zor olabilir. Bu neye göre? Mesela şu birçok ifade var pref, prefix ve postfix'te. Artı dört, on, on ile dördü topladın, on dört bölü neyle? iki ile. Mesela bu tarz şeyleri, bu tarz şeyleri insan beyni, beyni zor algılar. Yani burada bilgisayar için konuşuyor aslında. Bilgisayar için prefix ve postfix notasyonları infix notasyonuna göre daha hızlı işlenir ve ince işlem önceliği gerektirmez. Evet. Bizim bilgisayarlarımızda derleme zamanında biz infix şekilde yazıyoruz ve prefix'e çeviriyor.
İnfix bize ağaçlarda ne fayda sağlar? Sadece toplama, çıkarma veya işlemsel yerlerde mi kullanırız? Hayır. Parantezler önemliyse bilgisayar bunu nasıl yapıyor? Parantez olayını anlatacağım. Infixler bize ağaçlarda ne sağlar? Left node right, right node left. Bunların ikisi de infix'tir. Biz bir binary search tree'yi şu şekilde bir, şurası da şey. Bu şekilde ifade edersek left node right ile küçükten büyüğe, right node left ile büyükten küçüğe sıralar. Ve sadece toplama, çıkarma gibi şeylerde de kullanmıyoruz. Biz bir verileri tutuyoruz buralarda. Ve bir aramak istediğimizde çok hızlı şekilde bulabiliyoruz. Ve bu bir dizi olursa elimizde, C dilinde gördüğümüz bir dizi olsun. Yani şurada üç bin elemanlı bir dizimiz var mesela. Ne? Integer dizi. üç bin elemanlı bir dizimiz var. Bunu sıralamak istiyoruz. Nasıl yaparız? Şimdi sadece bu diziyi kullanarak çok zor. Ne yaparız? Tek tek her elemanı alırız. Binary search tree'ye ekleriz. Daha sonra left node right ile dolaşırız. Ve dolaşırken de farklı bir üç bin elemanlı diziye eklediğimizde left node right ile alın size sıralı dizi. Ağaçlarda bunu sağlıyor. Parantez olayını anlatacağım birazdan. Ama önce şunları yapmak istiyorum. Bu ifadelerin sonuçlarını yazalım. Şimdi toplayacağım neyi? yedi ile bir ifadeyi. O ifade ne? Bir şeyle bir şeyi çarpacağım. Neyle? C ile bu ifadeyi. Bu ifadem nedir? A artı B'dir. Budur. Şimdi bunu da yapalım yine. Artı toplayacağım. Neyle neyi? Bu ifadeyle bu ifadeyi. O zaman iki tane parantez açıyorum. Bu ifadem nedir? Bir şeyle bir şeyi çarpacağım. C bu ifadeyle bu ifadeyi çarpacağım. Bu ifade nedir? C'dir. Bu ifade nedir? A ile B'nin toplamıdır. A artı B. Bu ifadeyi yaptık. Şimdi bu ifade. Neymiş bu ifade? D ile çarpılacak. Ne? Bu ifade. Bu ifade neymiş? F ile bir şeyin çarpımı. F çarpı çarpıldığı şey nedir? G artı H'tır. G artı H ile F'yi çarpıyor.
Evet. Şuradaki parantez fazla oldu. Yok, fazla olmadı. D ile şu ifadeyi çarpıyor. Bu parantezi budur. Bu, bunun parantezi de budur. Şimdi bunun ağaç yapısını çizelim. <coughs> Şurada bir üs işareti var. Hani şu kısımların ayrıldığını rahat görebiliyoruz ve parantezler dengeli. Üs ifadesi. Hangi sayının üssünü alacak? Şimdi bu ifade nedir? İki ifadenin çıkarımı. O zaman çıkar, eksi işareti. Neyden neyi çıkaracak? Şurada aslında bir toplama var. Toplayacak. Neyle neyi? on yedi ile şu ifadeyi. Bu ifade nedir? yirmi ile yirmi ikinin çarpımı. Çarpı yirmi. Şurası da yirmi iki. Tamam. Neyden çıkaracak? Şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. İki sayının çarpımını. O, o iki sayımız nedir? ikidir. Diğeri de yirmiyi bire bölmüş. O zaman bölü yirmi. Şurası da bir. Şurası bölme olsun. Şimdi üs ifadesinin sonunu yaptık. Şimdi yirmi ile yirmi ikiyi çarptı dört yüz kırk. on yedi ile topladı dört yüz elli yedi. dört yüz elli yediden neyi çıkaracak? dört yüz elli yedi eksi iki çarpı yirmi yani kırk. dört yüz on yedinin hangi üssünü alacak? Bakalım. Ortada bir toplama var. Neyle neyi toplayacak? dokuz ile sekizi çarpmış önce. Bu şekilde yaptık. Daha sonra iki bin bir ile. dokuz kere sekiz yetmiş iki. iki bin bir ile topladık. Yani dört yüz on yedinin yetmiş iki, iki bin yetmiş üçüncü üssü. Slide bitti. Fakat ben şeyi göstermek istiyorum. Bu parantez olayını. Parantez olayında şöyle arkadaşlar. Ha, şurada varmış. O kadar boşa uğraştık. Şimdi parantez olayında ay Allah. Şimdi bir tane sitemiz var ve bir tane ifademiz var. iki artı dört yıldız beş. Bu ifade dengeli mi değil mi? Bunu koyuyoruz. Önce parantezler. Büyük parantezi koydu. Küçük şunu koydu. Şunu da koydu. iki. Operandı koydu dört. Parantezi kapattı. Operandı koydu.
Operatörü koydu, özür dilerim. Operandı koydu şimdi. Bir de diğer parantezi koydu. Şimdi aslında ne yapıyor? Şöyle büyük parantezi koydu, küçük parantezi koydu. iki artı dört. Bu şekilde olunca bunu alıyor. Bu diyor ki yok. Bu şekilde ya. O zaman benim şeyim neye dönüştü? Büyük parantez, küçük parantez. Şunu hesapladı, başka bir yerde tuttu. Küçük parantezi de koydu ya. Bu parantezler tamamlanmış olunca bunu da çıkarıyor. Ne oldu? Büyük parantezim kaldı. altıyı bir yerde tutuyor demiştim ya. altıyı koydu. Yıldız beş ve parantez ekledi. Burası otuz. Bu otuz olunca başka bir yerde tutuyor. Ondan sonra otuz çıktığında aslında şunu eklemeden çıkarıyor. Bunu çıkarttı. Bu şekilde oldu. Sonra diğer parantezi getiriyor. Ek, bunlar bir çift oluşturuyor mu? Evet. O zaman çıkarıyor. Bakıyor. Eleman yok. Eleman yoksa true. Doğru. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi size iki şey göstereceğim. Birisi parantez olayı. Diğeri de left node right, right node left. Şimdi ben bilgisayar mühendisliği öğrencisi olduğum için veri yapıları dersinde biz bunları yaptık. Ve bunların nasıl olduğunu, kodunu göstermek istiyorum. Burada GitHub hesabım var. Takip etmek isterseniz güzel olur. Şimdi hemen yapalım. Aslında daha demin ben videoyu çekmiştim. Ses olmadığı için gitti. Yeniden çekiyorum. Şimdi parantez olayını gösterince, şimdi şuraya isterseniz birçok şey yazabilirsiniz. Aslında şuradaki bütün kodları kopyala yapıştır yaptığınızda bu parantezlerin dengeli olduğunu görürsünüz. Bunu bir dizide tutarsınız ama uğraşmayacağım. Sayılarla uğraştığımız için bunu yapıyorum. on yedi ile çarpacağım. yirmi iki artı elli sekiz. elli sekiz Sivaslı olduğum için ve bu bir dengeli mi diye bakıyoruz. True döndürmesini, bir döndürmesini bekliyoruz. Ve bakıyoruz ki parantezler dengeli. bir olunca bunu yazdırmışım. Şimdi peki şunu şu şekil yapsak parantezler dengeli değil. Şimdi bu dengeli olup olmama olayını, mantığını anlattım. Kodunu anlatsam uzun sürer. O yüzden diğer şeye geçiyorum. Right node left'te. Şimdi burada binary search tree'yi traverse ediyorum. Traverse ederken de ben in order, in order iki. In order dediğim left node right. In order iki dediğim light, right node left. Pre-order, post-order. Onları anlatmıyorum. Şimdi Srand bir dedim çünkü hep aynı sonuç çıksın diye. Şimdi bunun için önce şu in order ikiyi de bir yorum alalım. Bu şekilde olunca hep aynı sonuçları üretecek. on elemanlı bir rastgele binary search tree yapıyorum ve bunu left node right ile geziyorum. Yani küçükten büyüğe sıralayacak. Burada hangi veriler eklendi, bunları görebiliyoruz. Ve gördüğünüz üzere böyle. Şimdi şey yapalım. Yine aynı elemanlar olacak. Srand bir dediğim için. In order ikiyi de açalım. Şimdi ikisini bir anda görelim. Burada olunca da gördüğünüz üzere büyükten küçüğe, burada da küçükten büyüğe sıralanmış şekilde. İnfix notasyonu bildiğimiz notasyon. Ve ben infix deyince ilk öğrendiğim şeylerden birisi left node right, diğeri de right node left'ti. Daha sonra bunları araştırınca bunları öğrendim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.